Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Neredeyiz bugün? Bugün Sazlıbosna Barajı'ndayız. Bakın barajda sular çekilmiş. Her yer bataklık. Küçük küçük göletler oluşmuş. Şu anda da gölün içinden çıkan bir yapının yanına gidiyoruz. Artık ev mi, ahır mı, ne olduğunu tam anlayamadım ama şöyle. Bakın şu an suların çekildiği yerdeyiz. Böyle böyle bir yapılar var. Hani ne olduğunu bilen varsa yoruma yazsın. Bakın orada insanlar var. Şu karşıda ağaçlar falan var. Yani şu yapıdan çok var ama ne işe yaradığını tam anlayamadım. Ben şu içine doğru biraz daha gideyim. Cengaverimiz de orada. Motorla girdik ama batmadan çıkarız inşallah. İlk önce bataklık vardır diye tereddüte girdim ama araçları ve insanları görünce direkt daldım. Motorda çekim yapamıyorum. Biraz daha ilerleyeyim. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yine suların çekildiği yerdeyiz. Bakın. Yerlerde midye kabukları var. Bakın görüyorsunuz. Yani barajlar çekilince geriye kalan evler, ağaçlar çıkıyor ya. İnsan eskilere gidiyor. Bakın karşıya geçemedim. Karşıda bir tane ev var. Ev yıkıntısı var orada.
Hava da gayet sıcak. Biraz daha ilerleyelim. Arkadaşlar, az önce ilk başta çektiğim yerin ne olduğunu aslında az çok tahmin etmiştim ama mermerleri göremeyince şaşırmıştım. Eğer burada yatan, bakın mermerler burada su yüzüne çıkmış. Eğer burada yatanları böyle içlerinden almadan bıraktıysalar çok büyük günaha girmişler. Burası bir mezarlıkmış. Belki de bir naaşın üzerine basıyoruz. Bakın zaten bunları ben mezarlık mı acaba dedim. Göremeyince mermerleri, bakın mermerler duruyor. İlerideki eski bir taş. Bunlar mermerden. Bakın orada da varmış bir tane. Bir köyün üstüne yapıldığı için sular çekilince işte böyle her şey meydana çıkıyor. İlginç. Bakın midye kabukları. Şu göletlerin içinde aslında balıklar hapsolmuştur ama işte öyle olduğunu bilmiyordum. Bakın her yer kabuk. Yeşil yeşil bataklıklar. Göletler. Biraz daha gidelim. Evet arkadaşlar, baktım ki araba girmiş. Araba girdiyse dedim ben de girerim. Bakın köyün içinde kocaman yıllanmış bir tarihi ağaçlar var. Buram buram tarih kokuyor. Evet, bir yapı daha üzerinde kabuklar. Bura neydi acaba? Çok küçük bir yapı. Şu karşıda da var bakın.
Direkler var. Evet, bir elektrik direği. Burada bir betonarme. Burada bir yıkıntı ev. Acaba kimler geldi, kimler yaşadı? İşte sular çekilince tarih yerini buluyor. Şurada çeşme mi var acaba? Her yer kurumuş burası. İşte bakın. Köyün içinde bir çeşme. Halen suyu akıyor. Bakın. Şuradaki borudan buradan çıkıyor. Su yolunu unutmaz arkadaşlar. Su yolunu bulmuş gidiyor. Evet arkadaşlar, şu giden amcamızdan aldığımız bilgilere göre şu gördüğünüz demir direkler, burası asgariyeymiş. Bu da asgariyenin kulübesi. Şurada ileride gösterdiğim su diyor, bayağı bir kalın su akardı oradan diyor. Buranın yerlisiymiş. Buralar tarlaymış, fazla öyle betonarme yokmuş ama. İlk diyor salatalık diyor İstanbul'da çıktığında burada yetişirdi diyor. Bu gördüğünüz yer hep tarlaymış buralar. Buradaki su da buradan diyor asgariyeden diyor ta Fenertepe'ye basılırdı diyor. Yukarıda Habibler yolu var ya, Fenertepe yolu. Buradan oraya kadar su basılıyormuş.
Çocuklar geldi. Barajın çekildiğini gören hemen geliyor. Bakın orada bir aile. Az önceki mezarların da bilgisini aldım. Taşımışlar. Taşımadan olmaz tabii ki. Biraz daha ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar, baraj buraya kadar çekilmiş. Balık tutanlar var. Yani böyle olacağını bilseydim aslında çocukları alıp pikniğe gelmek vardı. Biz gelemedik ama sizleri bekleriz. Gelin buyurun. Çok güzel, suyun dibinde. Harika bir gün. Tabi güzel gibi gözükse de kışın ortasında bu kadar da hayır alamet değil. Allah sonumuzu hayretsin. Jipler. İleride offroad yapmışlar. Çamurun içine girmişler. Amcamız da anlattı. Yazın o kadar geliyorduk ama buranın çekilmesiyle burası bayağı bir güzel olmuş. Güneş de yakıcı değil. Tam bir mangal havası. Semaveri de demleyeceksin. Bakın buradan bile offroad yapmışlar. Gerçi batmıyor, batsa giremezler. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı. Sizlerden gelen yorumlarla biz de video çekmeyi öğreniyoruz. Allah'a emanet olun. Selametle.